Değerli basın mensupları, kıymetli vatandaşlarım, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Enflasyonun hırsızlık olduğunu, vatandaşın cebinden para çalmak olduğunu daha önce çeşitli defalar söyledim. Enflasyonun fakirleşme olduğunu, alım gücümüzü giderek azalttığını da daha önce söyledim. Enflasyonun ahlaksızlık olduğunu, toplumumuzu sinsice çürüttüğünü de daha önce çeşitli defalar söyledim. Bugün içinde bulunduğumuz ekonomik şartların ülkemizi dört koldan nasıl tahrip ettiğini konuşmak için sizinleyim. Ülkemizi, vatandaşımızı, milletimizi ahtapot gibi saran bu dört kola ben 4K diyorum. Kredi batağı, kolay para, kayıt dışılık ve kara para. Kredi batağıyla başlayalım. 2 hafta önceydi, Kahramanmaraş'tan Mehmet kardeşimiz ziyaretime geldi. Kendisi bir depremzede, evi maalesef yıkılmış. Ailede ağır bir hasta var, kardeşi askerde. Bütün bu acı tabloyu konuşurken bir de kredi kartı borcu olduğundan bahsetti. Hemen bu borcu kapatması gerektiğini söyledim. Bunun bir sarmal şeklinde artacağını ifade ettim. Kredi kartının bir finansman aracı değil, bir ödeme aracı olduğunu hatırlattım. Dinleyince hak verdi. O da içine düştüğü sarmalı paylaştı. 35 bin liralık borcunun hızla 58 bin liraya çıktığını ifade etti. Sonra çaresizce ellerini açtı. Kapatacağım ama keşke bir işim olsa. Mehmet kardeşimizle ilgileniyoruz. Ama biliyorsunuz bu bir kişinin meselesi değil, çok daha geniş bir konuyla karşı karşıyayız. BDDK verilerine göre ülkemizdeki kredi kartı borcunun miktarı 1 trilyon lirayı aştı. Şimdi bu trilyonlar, milyonlar, milyarlar çok uçuşuyor. Bunun ne demek olduğunu bir düşünelim. 1 trilyon ne demek? Bir tane 1 koyuyorsunuz, yanına da 12 tane 0 koyuyorsunuz. 1 trilyon bu demek. Bu kadar kredi kartı borcu var. İktidar biliyorsunuz eski parayla konuşmayı seviyor. Yıllar olmasına rağmen eski paradan 6 0 atılalım. O şekilde söylersek 1 kentilyon lira. Böyle bir kredi kartı borcunun altında vatandaşımız. Şimdi sene başından beri %120'lik bir artıştan bahsediyoruz. Bunda tabii enflasyonun etkisi var. Aldığımız her şey daha pahalı. Bunda deste deste para taşımak zorunda kalmanın etkisi var. Çünkü Türkiye'nin en büyük banknotu olan 200 lira 7 doların altında yarım kilo kıyma bile alamaz halde. Ama bütün bunda vatandaşın mecburen kredi kartına yüklenmesinin sebebi de var. Çünkü 2021'den beri açlık sınırının altında kalan asgari ücreti ve orta direğin sürekli reel olarak azalan ücretlerini düşününce bu da normal. Hazine ve Maliye Bakanı biliyorsunuz birkaç ay önce demişti ki kredi kartı harcamalarını düşürelim. Ben de kendisine demiştim ki ya vatandaş havyar mı alıyor bu kredi kartıyla, mecburiyetten kredi kartını kullanıyor. Nitekim bunu nerede görüyoruz? İcra dosyalarında görüyoruz. İcra ve iflas dosyası adedi bu yıl 33 milyona varmış durumda. Şimdi değerli arkadaşlar, Tarihin en büyük servet transferlerinden biri olan KKM'nin yükünü, kemer sıkma mecburiyetini orta direğin sırtına yükleyemezsiniz. Çok açık konuşalım. Öyle kredi kartı harcamalarını azaltın demekle bu iş olmuyor. Vatandaşımız o kartla evinin mutfak alışverişini yaptı. Vatandaşımız o kartla çocuğunun okul alışverişini yaptı. Demek ki hükümetin başka bir çözüm getirmesi lazım. Kendilerine 4 tane öneride bulunuyorum. 1. Gelir vergisi dilimlerini güncelleyin. Vatandaşın eline daha fazla para geçsin. 2. Temel tüketim ürünlerindeki vergileri indirin. 3. Lüks ve şatafatı kısın. O makam araçlarından, lüks ofislerden bir çıkın. Ve 4. Enflasyonla sözde değil özde mücadele edin. Bu birinci K'mızdı, kredi batağı. Gelelim ikinci K'ya, kolay para. Üzülerek söyleyeyim, çalışarak alın teriyle para kazanmanın giderek anlamsızlaştığı bir dönemden geçiyoruz. Orta direğin biliyorsunuz meşhur iki anahtar hedefi vardır. Bir ev, bir araba. Bunlar artık hedeften çıktı, hayal oldu. Çünkü Merkez Bankası verilerine göre Türkiye'de ortalama 100-110 metrekarelik bir konutun fiyatı 3 milyon lira. Giriş seviyesi bir araba 1 milyon lira. İki kişi çalışan bir çifti düşünün. Bunlar masraflarını karşıladıktan sonra ev için, araba için para biriktirmeleri mümkün mü? Ev için, araba için kredi taksidi ödemeleri mümkün mü? Demek ki vatandaşımızın ben çalışayım, didineyim, para kazanayım hayali, rüyası sona erdi. Bunu gören vatandaşlarımız da maalesef kolay para kazanmanın yollarına saptılar. Sakın bu sözlerimden kolay para kazanmanın normal olduğunu düşündüğümü düşünmeyin. Ama eldeki somut durumu net bir şekilde tahlil etmek durumundayız. Şimdi önümüzdeki tabloda ne var? Önümüzdeki tabloda bahisle yırtmaya çalışan gençlerimiz var. Önümüzdeki tabloda halka arzdan kripto paraya, kaldıraçlı işlemlerden döviz spekülasyonuna ne bulursa para koyup bir şekilde voleyi vurmaya çalışan vatandaşlarımız var. Önümüzdeki tabloda filanca öyle çok para kazanmış ki şayialarına aldanıp mütevazi birikimini böyle mucizevi yatırım araçlarına koyan emeklilerimiz var. Değerli arkadaşlar, sevgili vatandaşlarım, bedava peynir fare kapanında olur ancak. Lütfen dikkatli olalım. Mali Suçlar Araştırma Kurulu yani MASAK'ın eski başkan yardımcısı Sayın Ramazan Başak bakın ne diyor? Yasa dışı bahisçiler, işsizler, emekliler, gençler gibi paraya ihtiyacı olan kesimleri kullanır diyor. İçişleri Bakanı Sayın Ali Yerlikaya da bu acı gerçeği teyit ediyor. Geleceğimiz olan gençleri yasa dışı bahis çukuruna çekmek isteyen örgütlerle hesaplaşmaya devam edeceğiz. Sayın Bakan'a katılıyorum. Tabii ki bu örgütlerle, çetelerle sonuna kadar mücadele lazım. Ama gençlerimiz neden bu çukura düşüyor sorusunu da sormak hakkımız. Sineklerle mücadele edelim ama bataklığın oluşmasının kök sebeplerini de konuşalım. Nedenini ben söyleyeyim. Gençlerimiz işsizlik yüzünden, parasızlık yüzünden, geleceksizlik yüzünden bu çukura düşüyorlar. Kumara, bahse, kolay paraya düşüyorlar. Mesela sizi Çetin arkadaşımızla tanıştırayım. Kendisi 25 yaşında.
Üniversite mezunu, maalesef uzun süredir doğru düzgün bir iş bulamamış. Tek geliri emekli babasından aldığı harçlık. Tabii aileden de çevreden de ciddi bir baskı yiyor. Sen ne zaman hayatını kuracaksın, artık doğru düzgün bir iş bul diye. Şimdi bu baskı altında kara kara düşünen Çetin bir noktada bir mucizevi öneriyle karşılaşıyor. Bir tanıdığı bahisten çok kolay para kazanırsın diyor. O da diyor ki o hemen bu işe atılayım. Yapması gereken şey de çok basit gözüküyor. Bir tane banka hesabı açacak. Çetin adına açılan banka hesabına bahis oynayan kişiler para aktarıyorlar. Orada bir hacim dönüyor. Kendisi de oradan ufak bir pay alıyor. Çetin maalesef mutlu. Ya oradan 3-5 kuruş para geliyor diyor. Hiçbir şey de yapmıyorum diyor. Ama bu illüzyon. Çünkü aslında Çetin kolunu büyük bahis çetelerine kaptırmış durumda. Değerli arkadaşlar, vatandaşlarımızı bu batağa sürükleyen asıl neden içinde bulunduğumuz ekonomik kriz. Çetelerle de mücadele, mafyayla de mücadele tabii ki yapılacağız. Ama bataklığı kurutmanın yolu vatandaşımıza çalışarak, alın teriyle, girişimcilik yaparak kazanabileceği onurlu bir yaşam standardı sunmak. Gelelim 3. K'ya, kayıt dışılık. Biliyorsunuz 1. K kredi batağıydı, ikinci para kolay paraydı, 3. K kayıt dışılık. Şimdi ben şu laflara çok sık rastlıyorum bu aralar. Siz de duyuyor musunuz bilmiyorum. POS cihazı çalışmıyor. Ödemeyi IBAN'la siz yollasanız olur mu? Yani karttan çekmesek olur mu? Faturasız fiyat şu kadar gibi lafları çok sık duyuyorum bu aralar. Size de denk geldiğinizi tahmin ediyorum. Şimdi başta KDV olmak üzere artan vergiler, vergi iade süreçlerinin uzaması, banka komisyonlarının yükselmesi, paranın değerinin enflasyon sebebiyle hızla azalması neticesinde kayıt dışılık giderek artıyor. Hatta bu iş başka noktalara gitti. Naylon faturaya, sahte fişe veya post tefeciliğine doğru uzandı. Yani bu iş illegal noktalara doğru gidiyor. Bu durum ne demek? Bu durum devletimiz için vergi kaybı demek. Bu durum işini doğru düzgün yapmak isteyen KOBİ ve esnaf için haksız rekabet demek. Bu durum vergisini doğru düzgün ödeyen vatandaşımızın da hepimizin de üzülerek söylüyorum enayi gibi hissetmesi demek. Şimdi ben bu meseleyi 23 Ekim günü Hazine ve Maliye Bakanı Sayın Mehmet Şimşek'e soru önergesiyle sordum. Henüz cevap gelmedi. Takipçisi olmaya devam edeceğim. Şimdi sizi kayıt dışına teslim olmamak için direnen bir sanayicimizle, ufak KOBİ sanayicimizle tanıştırayım, Halil Bey. Sohbetimizde Halil Bey çok dertliydi. Diyor ki dövize mi bakayım, enflasyona mı yetişeyim, faiz mi ödeyeyim bilemiyorum diye bunalmıştı adamcağız. Sattığı malı yerine koyamıyor. Kağıt üstünde kazandığı kardan vergi ödüyor. Adım adım bizi kayıt dışılığa itiyorlar dedi Halil Bey. Ve dedi ki çok açık bir şekilde vallahi biz bunu aldık, bu gidişle ya işten çıkarmalara başlayacağız ya da kayıt dışına gideceğiz. Şimdi değerli arkadaşlar, bu çok tehlikeli bir şey. Kayıt dışına çıkan bir işletmeyi tekrar kayıt içine almak hakikaten çok zor. Bu iş bir kere başladı mı piyasa koşullarını darmaduman eder. İşini hakkıyla yapmaya çalışanı cezalandırır. Bakın World Economics'e göre ülkemizde kayıt dışının milli geliri oranı %31,2. Ekonominin üçte biri kadarlık bir kayıt dışı var.
Bu gelişmiş ülkelerin 3-4 katı seviyesinde. Bu kadar büyük bir gri ekonomiyle sağlıklı bir kalkınmayı başarmamız mümkün değil. Bunu aşmak için hükümete tavsiyelerde bulunuyorum. Diyorum ki 1. Kayıt içinde iş yapmanın maliyetini düşürün. Kayıt dışına çıkmanın maliyetini de arttırın. Mesela vergileri indirin. Mevzuatı basitleştirin. Mesela yapay zekayı kullanarak kayıt dışında iş yapanları cezalandırın. Çünkü her işlemi görebiliyorsunuz. Hızlı bir şekilde hükümeti kayıt dışıyla mücadeleye davet ediyorum. Dördüncü ve son noktamızda kara para. Kayıt dışı zaten hızlı bir şekilde kara paraya da çok müsait bir şekilde akabiliyor. Şimdi aslında bunu çok anlatmama gerek yok. Biliyorsunuz bu aralar her sabah bir takım haberlerle uyanıyoruz. Sayın İçişleri Bakanı bir çete çökertildi diyor, bir kara para deşifre edildi diyor. Üstelik son günlerde iş artık bayağı bir magazin konusu haline geldi. Bütün ünlüler, bütün demeyeyim, bazı ünlüler bu işlerin içinde anılıyor. Şimdi tabii bu operasyonları destekliyoruz. Bununla sonuna kadar mücadele edilmesi lazım kesinlikle. Öbür taraftan da bu niye oluyor, bunlar neredeymiş diye sorguluyoruz değil mi? Bu örgütler nasıl oluşmuş yani? Bugüne kadar niye bunlara göz yumulmuş? Enteresan bir soru işareti. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nin Karabük Milletvekili Cevdet Akay, değerli dostum, geçtiğimiz günlerde kara para aklama suçuna karışan çetelerin listesini gösterdi Plan Bütçe Komisyonu'nda. 2 metrelik bir liste çıkardı. Nitekim MASAK'a, Mali Suçlar Araştırma Kurulu'na 2022'de 425 binden fazla şüpheli işlem gelmiş. Son 5 yılın rekoru tabii. İstemediğimiz tip bir rekor. Burada da vergi kaçakçılığı, yasa dışı bahis ve kumar tabii en büyük noktayı teşkil ediyor. Vatandaşlarımızın kolay paraya gitmesi hızlı bir şekilde kara paraya da yol açıyor. Şimdi bu sayılar tabii bize büyük resmi gösteriyor. Resme biraz daha yaklaştığımızda, birazcık daha yakından baktığımızda hepimizin aşina olduğu bir takım medyatik isimleri görüyoruz. Ama nedense bunların araştırılmasına dair soru önergeleri hep AK Parti ve MHP oylarıyla reddediliyor. Şimdi ben soruyorum, bu çetelerle mücadele etmekten çok övünen iktidar neden bu işlerin araştırılmasına karşı? Hep beraber bir araştıralım. Burası milletin temsil makamı. Neden araştırılmasını istemiyorsunuz? Bunu da vatandaşımızın takdirine bırakıyorum. Şimdi değerli arkadaşlar, kara para bir magazin konusundan ibaret değil. Bu bir asayiş konusu da değil sadece. Çünkü bu ekonomimizi kemiren bir virüs. Şimdi iktisatta Gresham Kanunu diye bir kanun vardır. Çok güzel bir laf. Kötü para iyi parayı kovar. Yaşadığımız tam bu. Yani alın teriyle çalışan vatandaşı, yenilikçi işler yapmaya çalışan girişimciyi, doğru düzgün bir ülkeye yatırım yapayım diyen yatırımcıyı bunlar kovar. Kara paranın olduğu yere bunlar gelmez çünkü bambaşka bir şeyi ödüllendirirsiniz. Hazır yatırımcı demişken gri listeden de birazcık bahsedelim. Hükümetin biliyorsunuz kapı kapı dolaşıp para aradığı bir dönemden geçiyoruz. Ben döviz bulmak lafından pek hoşlanmıyorum. Önemli olan döviz kazanmak. Ama tabii döviz bulmak için hükümet kapı kapı geziyor. Şimdi burada finansman girişinin önündeki en büyük engellerden bir tanesi bu gri liste meselesi. Gri liste nedir? Türkiye'nin de üye olduğu bir mali eylem görev gücü var uluslararası. Bunlar kara para aklama ve terörizm finansmanı konusundaki riskli ülkeleri listeliyorlar.
Şimdi maalesef Ekim 2021'den beri biz de bu listedeyiz. Hiç olmak istemediğimiz bir listedeyiz. Şimdi burada bu ligde kimler var, aynı kimlerle aynı ligdeyiz diye baktığımızda Haiti var, Suriye var, Yemen var, Güney Sudan var. Yakın zamanlarda Zimbabwe de bizimleydi. Onlar bir üst lige çıktılar. Şimdi Allah aşkına Türkiye'nin itibarı diye bas bas bağırıyoruz. Beraber mütalaa edildiğimiz ülkelere bir bakın. Şimdi bu ülkeden çıkılmasının önemini Sayın Bakan da gayet iyi biliyor. Sayın Mehmet Şimşek'e bu gayreti için her türlü desteği vermeye de hazırız. Hızlı bir şekilde Türkiye'nin bu utançtan kurtulması lazım. Değerli basın mensupları, kıymetli arkadaşlarım. 4K yani kredi batağı, kolay para, kayıt dışılık ve kara para toplumumuzu kemiriyor. Torpil istemeyen genci, rüşvet vermeyen vatandaşı, vergi kaçırmayan girişimciyi adeta budala pozisyonuna düşürüyor. 4K güçlü, sürdürülebilir ve kapsayıcı büyümenin önünü tıkıyor. Bilgisi ve gayretiyle kariyerini inşa etmek isteyen çalışanı, işini büyütmeyi hedefleyen girişimciyi, doğru düzgün şekilde para kazanmaya çalışan yatırımcıyı dışlıyor. Onun yerine haksız rekabeti, kanunsuzluğu ve kolaycılığı teşvik ediyor. 4K kamu nizamını da bozuyor. Bu şekilde dönen milyonlar, milyarlar siyasetin finansmanından asayiş problemlerine, terörizmin finansmanından hukukun çiğnenmesine kadar pek çok alanı bir virüs gibi sarıyor. Ve nihayet 4K ülkemizin itibarına zarar veriyor. Türkiye'nin Güney Sudan'la, Haiti ile, Suriye ile, Yemen'le aynı ligde olmasına ben razı değilim. Sizin de razı olmadığınızı biliyorum. Allah aşkına İstanbul'u böyle mi finans merkezi yapacağız? Bu ülkelerle beraber anılırken mi finans merkezi yapacağız? Acil bir şekilde buradan çıkmamız lazım. Bu çerçevede hükümete sesleniyorum. Gelin 4K ile, <clears throat> yani kredi batağıyla, kolay parayla, kayıt dışıyla ve kara parayla ciddi bir mücadele yapın. Ucu kime dayanıyorsa dayanın, ilerleyin. Ama sadece çete kovalamakla, yani sinekleri öldürmekle yetinmeyin. Bataklığı kurutun. Yani meselenin kök sebeplerine de odaklanın. Bunun için biz de desteği verelim. Reçete konusunda da bir takım önerilerde bulundum biliyorsunuz. Sözlerime son verirken, alın teriyle kazanan, helal yoldan geçinmeye çalışan, haberlerde gördüğü harcamaları hayretle takip eden, havada uçuşan milyarlara şaşıran vatandaşlarıma sesleniyorum. Siz doğruyu yapıyorsunuz. Ülkemizin çimentosu da sizsiniz, kalkınmanın dinamosu da sizsiniz. Yalnız değilsiniz, yenik değilsiniz, çaresiz hiç değilsiniz. Biz sizin için buradayız. Sizin paranızı, hakkınızı, hukukunuzu, kaynağınızı da sonuna kadar savunacağız. Ve inşallah hep beraber ülkemizi bu 4K batağından çıkaracağız. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Basın toplantımıza katıldığınız için teşekkür ediyorum.